Teşekkür ederim. Ben Sinan Atmak, bin dokuz yüz elli dört doğumlu Hilvanlıyım. kırk beş yılı aşkındır politika sahnesindeyim. Ben neden AK Parti'ye geldim? Çünkü ben terör ve istikrar için AK Parti'ye geldim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tutarsız politikalarından dolayı benim orada politika yapma şansım olmadığı için, çünkü ben bir şeyler üretmek istiyorum ama Cumhuriyet Halk Partisi sürekli ülkede kaos yaratmak ve ülkeyi çok böyle tehlikeli bir noktaya götürmek istediği için ben oradan ayrıldım. Ee, şunu ben anlatmak istiyorum. Mesela İstanbul'da Şafak Pavey, Selahattin Demirtaş'la hava meydanında şöyle diyor: nasıl birlikte Türkiye'yi salladık? Yine Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı İsmet Özçelik, Genel Başkan Yardımcısı olmasına rağmen, İstanbul Milletvekili olmasına rağmen ben ve akrabam diyor H D P oy verdi. Yine yine Sayın Genel Başkan Kılıçdaroğlu şöyle diyor bir açıklamasında: hendek kazanlara hendek kazan arkadaşlarım diyor. Çünkü benim için önemli olan Türkiye'nin bütünlüğü, birliği, beraberliği. Benim için vatan önemli. Sayın Cumhurbaşkanımızın söylediği gibi tek devlet, tek bayrak, tek millet. Ama ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne bakıyorum, çok farklı. Onun için ben orada ve ben e, onun için AK Parti'yi tercih ettim. Benim birinci tercihim şu: Sayın Cumhurbaşkanımızın on beş Temmuz gecesi dik duruşundan dolayı, Sayın Başbakanımızın gösterdiği dik duruşundan dolayı telefonla katılması, Türkiye'nin tamamını meydanlara çeken Sayın Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız. Şimdi ben bunları gördükten sonra artı AK Parti'nin icraatları ortada. İşte Osman Gazi Köprüsü, Tüp Geçit, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, hastanedeki reformlar. Şimdi ben eskiden Cumhuriyet Halk Partisi olarak bunları eleştirdim ama nereye kadar ben bunları eleştirdim? Şimdi ortada yapılan bir hizmet var. Ben bu hizmeti yok sayma şansım yok. Onun için ben de Sayın Başkanımla müracaatta bulundum ve ben bundan böyle AK Parti'nin çatısı altında birlikte politika yapmaya karar verdik. Ben yalnız değilim. Ben ve akrabalarım, dostlarım istişare ettik. Bundan böyle AK Parti'de politika yapmaya karar verdik ve ben bunda onur duyuyorum, şeref duyuyorum. Bunlarla birlikte Hilvan'da ve Şanlıurfa'da politika yapmak için e, hani başka bir alternatif hep birlikte çalışacağız. Teşekkür ederim. Evet.
Hoş geldin, şeref verdin.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Allah hayırlı etsin.
Kaldır baba başkanım, kaldır. Pazara dayım ben. Mezara kadar. <laughs> Teşekkür ederim.